Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Hepinizi güzel bir İstanbul gününde saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Burası İstanbul'un merkezi sayılan Topkapı, Cevizlibağ semti. E beşin tam yanı başı. Seçmenlerimize Kemal Kılıçdaroğlu karşınızda olsaydı ne sorardınız veya kendine ne isterdi soracağız. Bakalım Sayın Kılıçdaroğlu'ndan ne isteyecekler ya da ne soracaklar. Hep beraber izliyoruz. Bizi nereden izlediğiniz yorumlar kısmına yazarsanız memnun oluruz. İyi seyirler. Kemal Kılıçdaroğlu karşınızda olsa ne sorar veya ne isterdiniz?
Ne sorar ne isterdim? Tavsiye verirdim kendimce. Eski bir C H P seçmeniyim. C H P'yi eski çizgisinden çok kaydırdığını ve sırf muhafazakarlardan oy almak için partiyi daha merkez bir konuma yaklaştırdığını ve bunun çok kötü olduğunu söylerdim. Çünkü sırf muhafazakar kitleden oy alabilmek için kendi seçmen kitlesini baltalıyor aslında.
Küstürdü mü sizce seçmeni?
Küstürdü tabii ki de, İşçi Parti'ye kaymamdaki en büyük etken o oldu. Yoksa sosyalist bir insan değilim ben ama dediğim gibi parlamentoda artık daha farklı isimler görmek istiyorum.
İkamet neresi efendim?
İstanbul.
Kemal Kılıçdaroğlu karşınızda olsaydı bir şey sorar veya bir şey ister miydiniz?
Yok, hiçbir şey söylemezdim. Yok.
Yok, her şey çok güzel.
Selam, kelam.
Selam.
Bir sorunuz, isteğiniz olur muydu?
Canının sağlığı.
Bana diyecek ya sen Allah, sen sen işin değil bu işleri yönetemezsin Türkiye'ye ya.
Bıraksın mı?
Bıraksın ya.
Tamam.
İnan, inan bunu üstüne basa basa söylüyorum.
Ama diyor ki İstanbul'u aldım, Ankara'yı aldım, Mersin'i aldım, Adana'yı aldım, Antalya'yı aldım.
HADEP'le işbirliği yaptı, aldı yoksa.
Olsun, Tayyip Erdoğan M H P'li yaptı.
Hayır.
Niye öyle diyorsun?
Başkanımızdan başka ülkeyi yönetecek hem
Yok yok yani işbirliği yapmak suç mu?
Bak, C H P dönemini iyi biliyorum. Kuyrukları iyi biliyorum, sigara kuyruklarını biliyorum, gaz kuyruklarını biliyorum. Ben yetmiş yaşındayım. Sana diyorum vallahi billahi Allah
C H P daha düzelmedi mi?
E, C, e, Sayın Cumhurbaşkanımıza sağlık, sıhhat, uzun ömür versin. Onsuz olmaz. Kotarali geldiği zaman herkes önünü irikli Kotarali gelecek. İki ay önce.
Biz ezberlemiştik o ismi.
Ha?
Türk halkı ezberlemişti İtalyan Kotarali.
Kotarali geliyordu. Adam, aha Kotarali geldi ya. Çocuk bile dedi, aha Kotarali geldi ha.
Herkes tanıyordu.
He, tanıyordu. Ama bu Türkiye'yi bak bak ben sana bileyim.
ödevimizi verip gidiyordu.
Ben turizmde de çalışıyordum. İranlı geliyordu, ana dedi bu yollara bak ya. Burası Afganistan mıdır, Türkiye midir? Ama şimdi İranlı geliyordu, maşallah ne yollarınız var. Karadeniz'e gidiyorlar, yollar var. Ya yapılanı hiç konuşan yok.
Başkanım on seçim kaybettiniz, daha on birinciyi mi kaybetmek istiyorsunuz derdim.
O da dese ki ben son seçimimde Adana, Ankara, İstanbul, Antalya, Mersin'i kazandım.
Evet.
Artık talihim döndü, burada kazandım.
Evet, Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, e, Tanju Bey kazandı Bolu'yu da. Adana'yı da Muhit, Antalya'yı da Muhittin Bey kazandı.
Ama onları Kılıçdaroğlu gösterdi. Dese ki ben kaptanım.
evet. Ben e, buna katılmıyorum. E, çünkü belediye...
Yani,
e, yok ben e, dediğim gibi Kılıçdaroğlu'nun şu an e, kendi ben ceketimi çıkarıp...
AK Parti bilerek mi onun aday olmasını istiyorsunuz?
Evet, ben ben öyle düşünüyorum. Ben kesin ben kesinlikle AK Partililerin de Tayyip Erdoğan'ın da AK Parti camiasının da Kılıçdaroğlu'nun aday olduğu halde bu seçimi kazanacağını düşünüyorum.
Bayram yaparlar.
Ama Kılıçdaroğlu, şöyle net bir şey söyleyeyim.
İlk turda hem değil mi?
Ben ceketimi çıkarıp Cumhuriyet Halk Partisi'ne koysam Kılıçdaroğlu'ndan daha fazla oy alırım. Hiç, hiç konuşmayayım.
He.
Çıkayım göçmen politikasından bahsedeyim, ekonomiden bahsedeyim, enflasyondan bahsedeyim, alım gücünden bahsedeyim, e, sosyolojimizden bahsedeyim, kültürümüzden bahsedeyim.
Ben ondan daha çok oy diyorsun.
Ben ondan daha çok oy alırım. Kemal Kılıçdaroğlu'ndan. Ben koysunlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına.
Sadece bu iş konu konuşayım yeter.
E, e, ben e, dediğim gibi hani eğitim sistemimizden başlayayım konuşmaya.
Çok iddialı değil mi? Adam yetmiş yaşında, kaç ha, kaç yıldır bu işin içinde, ben ondan çok oy alırım.
yetmiş beş yaşında. Ben ondan çok oy alırım. Yaklaşık on iki yıldır bu parti.
İşte biraz iddialı değil mi? Biraz hakaret olmuyor mu?
E, çünkü şöyle, ben neden e, Kılıçdaroğlu'na karşı ben e, karakter olarak hiçbir kötü o insan bir olduğunu düşünmüyorum kesinlikle.
Ama Türkiye'de
Ben e, politik bak açıdan baktığım zaman Kemal Kılıçdaroğlu'nun cumhuriyetçi, benim gibi Atatürkçü bir insandan, Mustafa Kemal Atatürkçü bir insandan, Kemalist bir adamdan oy alacağını düşünmüyorum.
abi gel.
Ben Kemalist bir insanım.
Ama değil mi?
Atatürkçüyüm. Milliyetçiyim. E, oyun Mansur Yavaş'a gider.
Ama ama
Ekrem İmamoğlu'na da gider.
ama Kemal Bey gitmez.
E, hatta İzmir Belediye Başkanı Tunç Bey'e de gider. Bolu Belediye Kemal Bey'e gitmez.
Ama Kemal Bey gitmez.
Neden Kemal Bey'e gitmez biliyor musunuz abi? Ee, belki bilirsiniz Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir milletvekili var, Sezgin Tanrıkulu diye. Abi adam Instagram storylerine bakıyorum, açıklamalarına bakıyorum. Yani Doğu işte adam resmen Kürdistan'ı savunuyor. Adam resmen Atatürk'e tweetlerine beddua ediyor. Canan Kaftancıoğlu Atatürk'e beddua ediyor tweetlerinde, eski tweetlerinde. Çık onu da geçmişim, Ermeni soykırımını savunuyor. Birisi İstanbul İlçe Başkanı, birisi İstanbul İlçe... Ya Cum- Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu partide, Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu partide bu tarz düşünen insanların ne işi var diye ben Kemal Kılıçdaroğlu'na sorarım.
Yani tabii muhal ana muhalefet lideri bir sürü isteğim olabilirdi. Yani eee, şöyle söyleyebilirim.
Söyleyin, dinliyorlar bizi çünkü. Abonemizler.
Yani daha iyi muhalefet yapmasını isterim. Çünkü biraz yani sanki iktidara gelmek istemiyorlar gibi görüyorum. Yani sanki iktidara çalışıyorlar gibi.
Kemal Bey'den ne istiyorum? Şu yangını durdurmasını isterdim. Hem de peynir olmuş iki yüz lira.
Aynen.
Tereyağı yüz yetmiş yüz yetmiş lira.
Yoğurt altmış yetmiş lira aynen.
Ee, bir teneke zeytinyağı beş yüz lira beş kiloluk. Nedir ya?
Vay be. Bunlara maalesef yüzde otuz oy var, çok doğru.
Hala da iyi diyorlar yani.
De- derdim ki abi Allah rızası için İmamoğlu'nu aday yapsın. Hani bu iş acısız bitsin, kolay kazanalım. Hani da, daha fazla sürünmeyelim abi, gerek yok ya.
Onu mu derdiniz?
Doğru, bunu derim abi.
Kemal yani karşımda olsaydı biraz daha kendinden emin ol. Yani biraz daha sesin çıksın derdim. Yani birazcık daha baskı kurabilmeli. Hani çünkü şu andaki iktidardaki kişi baskı kurabildiği için insanları böyle yönetebiliyor. Biraz insanları yönet daha iyi yönetebilmeli diye düşünüyorum.
E, sorar ve isterdim.
Ne, ne istedi söyleyin.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Metrobüslerde olsun, halk İ T T otobüslerinde olsun, İngilizce, Arapça gideceği yerler konuşuluyor. Bizim de tek istediğimiz ana dilimiz Kürtçe. Kürtçe, Kürtçenin de konuşmasını isteriz. Çünkü yaşı büyük ve yaşlı insanlar var.
Anlamıyorlar.
Anlamıyorlar. Anlamadıkları için de insanlara soruyorlar. Bu, bu düşünceden dolayı mağdur olduklarını düşünüyorum.
Türkçe tabelalar olsun.
Olsun istiyoruz biz bunları.
Tamam, mevzu anlaşıldı.
Biz bu e, yani dedelerimiz, atalarımız Çanakkale Savaşları'nda hep, hep birlikte omuz omuza vermişler. Ama bakıyoruz savaşlardan kaçıp gelen buraya misafirperverlik gösteriyoruz. Ama her yerde Arapça, İngilizce tabelalar var. Biz istiyoruz ki Kürtçe de olsun. Bizim bunlardan farkımız ne? Biz neden devre dışı bırakılıyoruz?
Abi arkadaşımın dediklerinin aynısını derdim. Çünkü niye biliyor musun? Bak mesela eee arkadaşımın dediklerine katılıyorum. Mesela Çanakkale ya abi koysun abi, şöyle bir şey söyleyeyim yani elin gavuru bizim ülkemize geliyor, anlatabiliyor muyum? Bizim ülkemize geliyor, onun dili var. Biz beraber aynı kanda, aynı canda, aynı kanda, aynı canda yaşıyoruz. Hep, hep iç içeyiz yani, biriz. Bizim dilimiz yok abi, bizi içe sayıyorlar. Anlatabiliyor muyum yani yaptıkları yaptıkları yanlıştır abi. Yani bu yanlışın da göz önünde bulunması gerekir yani abi.
Çok sorar, söylemek isterdim. Bu söylediklerimi ona da söylerdim. Bir zaman İstanbul Avcılar'da karşılaştım kendisiyle. Niye biliyor musun? E, toka etmek istedi. Ben de dedim ki bak açıkçası ben yanlış yapıyorum belki ama. Dedim ki niye tokalaşacağım seninle? Yok dedim, istemiyorum dedim. Neden dedi? Dedim ki bak benim Yeşilköy'de dedim bir tane dairem var dedim. Bir trilyon değerinde bundan sekiz on sene önce misal olarak.
Şimdi on olmuştur rahat he.
Ee, neyse. Bir de dedim Avcılar'da bir dairem var yüz bin lira. yüz bin lira. Kaldırım parası alıyor Avcılar'daki yüz bin liralık daireye bir milyon altı yüz bin lira kaldırım parası verdim. Kaldırım parası. Yeşilköy'de ben böyle bir şey vermiyorum. Dedi ki değirmenci vardı, atladı geldi hemen aynı şeye. Dedi ki neden, neden böyle oluyor dedi. Halledeceğiz, halledeceğiz dedi. Daha otuz senedir halledecek. Yani neyi halledecek?
Canlı yaşamışım diyorsun.
Evet aynen.
Erdoğan söyle seni özledik gel dedi.
İşte işte Erdoğan e, onun şeylerini tahmin bile edemedi.
Kürtçe olimpiyatlarında.
Ama vatandaş olarak ben onların her adımını izliyorum. Her yaptıklarını izliyorum.
Eskiden beri biliyor muydunuz hain olduklarını? Siz eskiden beri biliyor muydunuz?
Evet, biliyordum. Eskiden beri biliyordum. Kılıçdaroğlu'nun zaten e, kaset olayıyla getirilişi Amerikan Amerika'ya çalışacağının belli başlı örneğiydi.
Ama şu iddia, şu iddia, şu iddia çok ilginç. Kılıçdaroğlu FETÖ'yü karşılamaya geliyordu.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Belgeniz var mı?
Belgeye gerek yok ki, görünen köy kılavuz istemez.
O kadar iddialıyım.
O kadar iddialıyım. Evet.
Efendim son olarak izleyicileriniz çok neler söyleyecek. Mikrofon sizde. Sizi seviyorlar.
Türk halkı, Türk milleti, Türk gençleri, zekanızla alay ettirmeyin. Alnı secdeye değen adamı tekrar Cumhurbaşkanı olarak istiyorum. Lütfen oylarınızı AK Parti'ye verin.
Hiçbir şey sormama gerek yok. Zaten on dört yıldır, on beş yıldır yapsaydı iktidara gelirdi. Bir şeyler yapabilirdi ama şu, şu an hiçbir şey yapamaz.
Yapamamış.
Şimdi Kemal Bey gördüğüm kadarıyla çok doğru, düzgün bir insan. Asla yolsuzluklara da yani bulaşmamış bir insan. Aslında yani temiz bir insan. Bence olması gereken aday o. Ama tabii ki ülkedeki durum pek ülkedeki durum pek ona müsait değil gibi.
İnşallah kazanamayabilir bir şey.
Şöyle ki özellikle sağ muhafazakar kesim e, yani Kemal Bey'in gerek etnik kökenine gerek mensup olduğum mezhebe biraz şeyle yani ön yargıyla bakıyorlar, kuşkuyla bakıyorlar.
Uygun değil şu an şartlara diyorsun. Teşekkür ederim. Buyurun. Çok sağ olun. Halk değil mi efendim? Halk önyargılı. Her ne kadar yok deseler de var diyorsun.
Var, maalesef var. Yani artık yirmi birinci yüzyılda halen bu tarz ayrıntılarla uğraşıyoruz.
Maalesef toplumda var.
Yani toplumun ekseriyeti var var var.
Çok haklısınız. Söylemeseler de bilinç altında var. Kemal Bey'den.
Bir şey istemezdim.
Sorunuz olur muydu Kemal Bey?
Vallahi o karşımızda olsaydı derdik ki çekil o partinin ta başından, başka bir şey.
Kemal Kılıçdaroğlu'na ilk şeyi sorabilirim. Ne olarak biz mecliste tezkereye hayır dedik? Yani C H P'li, ben C H P'li değilim de farz et ki ben C H P'liyim. Diyorum ki ben neden tezkereye hayır dedim derim. Ben seni başkan seçmek istiyorum Cumhurbaşkanlığında.
Ona cevap verdi. Dedi ki şu an tezkerenin ucu açık. Başka asker de buraya gelebilir. Bunu değiştirin dedi.
Abi başka...
Ben evet diyeyim dedi.
Ya başka askerin gelmesi değil.
Yani asker gelme ve gitmesi dedi.
Yok. İlk olarak dedi ki bunun ucu açık olarak değil. Zaten süresi iki yıl.
Evet.
Bir yıl olan tezkere dedi, iki yıl dedi olacak dedi. İki yılın sonunda dedi biz dedi buna oy vermesek de dedi bu dedi tezkere geçecekti dedi. Sonra dedi ki yabancı askerim dedi benim ülkeme ayak atamaz, en büyük milliyetçi benim dedi. Ben de diyorum ki şu anki yapılan tezkere kabul edildi ve biz şu an tezkere evet dedi Libya'ya, Kuzey İran, İran kuzeyine vesaire vesaire Suriye'ye sınır ötesi operasyonları yapıyoruz. Hangi yabancı asker abi ülkemize ayak bastı?
O, onun çıkışı öyleydi. Ben
Hayır öyleydi de şu an tezkere gerçekleşiyor. Şu an gerçekleşen tezkerede Kemal Kılıçdaroğlu'nun savunduğu tezle ilgili bir durum yok.
kimse gelmemiş.
Tabii hani yani demek ki o zaman ha, ileri görüşlü mü değilsin?
O çöktü yani. O çöktü.
Ya o çöktüyse bana ikinci bir nedenini söylemen lazım, beni ikna etmen lazım.
Evet.
Benim için Amerika'dan getirdiği danışman, Amerika'dan yani bağlandı, ha bağlandı, Rifkin bağlandı, öbür profesörler bence süper bir yani vizyon olarak güzel bir vizyon. Ne kadar tutar bilmem. Türkiye'de olması gereken bu zaten, hani bilir kişilere bırakmak işi ama ya Kemal Kılıçdaroğlu'na sorulacak abi bir, iki, on iki, yirmi iki, elli iki soru yok. Fazla soru var. Ya bana sorsan yirmi sene önce siyaseti bırakması lazımdı. bir, iki, üç yenilgiden sonra ama
Zaten yirmi sene yoktu. on bir senedir, on iki senedir var. iki bin onda geldi zaten.
abi ama şöyle düşünmen lazım ilk başta.
İlk başta şöyle düşünmen lazım. Ben Kemal Kılıçdaroğlu, yani şahıslar üzerinden konuşmam. Kemal Kılıçdaroğlu ilk çıktığında Melih Gökçek'in dosyalarıyla çıktı. Sen burada İstanbul Büyükşehir Belediyesi adayı oldun. Kadir Topbaş'a karşı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Tayyip Erdoğan'ın tabiri caizse adamına yenilen bir kişi Tayyip Erdoğan'a kafa tutmasın ya. Onun yerine daha kalibre benim gözümde, hani estağfurullah hakaret etmiyorum ama daha kalibre bir adam getir, onunla savaşsın. Kadir Topbaş'a yenilmişsin.
Abi çok ilginç, çok ilginç şeyler söylüyorsun. Diyorsun ki adamına yenilmiş, Tayyip'in nasıl yenecek?
Ya aynen öyle abi. Hani bir tık daha bana yani futbol gibi. Sen hani bir Türk yerli adamla Fatih Terim kıyaslanmadı. Sen bana bir üstünü getir, ben Galatasaray'la rekabet edeyim.
Ya o zaten kendini yola götüremiyor. Türkiye'yi nasıl yola götürecek?
Kendi yola götür.
Ya ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun kendi mesela zekidir, akıllıdır fakat onu istemezler ama Ekrem İmamoğlu'nu isterler.
Abi <laughs> bir şey sormazdım ya. Adam konuşmasını bilmiyor.
İkamet neresi son olarak?
Yeni Bosna.
Kemal Kılıçdaroğlu karşınızda olsaydı bir şey sorar veya bir şey ister miydiniz efendim? İsteğiniz, sorunuz olur muydu?
Daha az konuşmasını isterdim. İcraat, icraat, evet.
Daha az. Az konuşsa yüzde altmış oy alır diyorlar.
<laughs> Belki.
Yüzde altmış oy alır.
Evet.
Sorunuz olur muydu?
Ya lütfen bu seçim kendisi aday olmasın derdim.
Bu seçim olmasın.
Aynen.
Tamam, şu anki e, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde bir koalisyon söz konusu.
Evet, altılı masa.
E, evet, altılı masa ama birçoğunun ideolo- ideolojisi farklı yani.
Aynen.
Bu e, altılı masa koalisyon kazandığı zaman bu ideolojiler bir tarafa mı bırakılacak? Çünkü birçoğunun düşüncesi farklı yani.
Öyle de dedi ki bizim için ülke sorunları söz konusu, gerisi teferruat dedi. Biz ülkeyi düzlüğe çıkarmak için bir araya geldik.
Ba- bana göre bu seçimden önce söylenen bir şey. Yani acaba seçimden so- sonrası da böyle mi olacak?
E söyle ha, ha böyle mi olacak diye sorardım.
Ben hani
Hiçbir şey istemezdim.
Hiçbir şey.
Hiçbir şey istemezdim.
Kemal Kılıçdaroğlu şu an karşınızda olsaydı bir şey sorar veya bir şey ister miydiniz kendisinden? Bir sorumuz olur muydu?
Kendisinden istediğim bir şey olabilirdi. Biraz daha emin adımlar atmasını isterdim. Ben yirmi yaşındayım. Ben doğduğum seneden beri AK Parti hükümetteymiş ve Kılıçdaroğlu'nun hep konuştuğunu duydum. Hiçbir zaman bir şey...
Ama muhalefet başka, muhalefet işi konuşmak zaten. Başka icraat yapamaz ki muhalefet.
Tabii ama eline geçen fırsatlarda biraz olsun daha iyi kullanabilirdi.
Kemal Kılıçdaroğlu'na derdim ki abi derdim. Sen derdim ne kadar iyi bir insansın. Ülkemize çok şey kattın. Vallahi çok seviyorum o adamı.
Kemal Kılıçdaroğlu karşınızda olsaydı abi bir şey sorar veya bir şey ister miydiniz? Kemal Bey'de.
Kemal Bey de bu dürüstlüğünün devamını yapmasını isterdim.
Hukukun üstünlüğünü.
Hukukun üstünü, özellikle adalet, hak, hukuk, adalet zaten bir yola bir yola çıkmıştır. Onlara çalışsın, devamını getirsin derdim yani.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.